Her sabah gözlerini açtığında seni bekleyen onlarca şey olur. Trafik, insanlar, sorumluluklar, haberler, ekranlar. Ama bir tek şey sana aittir: zihnin. Stoacılar binlerce yıl önce insanın en büyük gücünün dış dünyayı değil, kendi düşüncelerini yönetmek olduğunu fark ettiler. Bugün bilgi çağında yaşıyoruz. Ama bilgeliğe sahip olan çok az. Çünkü bilgeliğin yolu zihinsel disiplinden geçer. Stoacılık milattan önce 300'lerde Atina'da doğdu. Zeno adlı bir filozof her şeyin gelip geçici olduğunu fark ettiğinde insanın asıl acısının olanlar değil, onlara verdiği anlam olduğunu söyledi. Epiktetos şöyle der: seni rahatsız eden olaylar değil, olaylar hakkındaki yargılarındır. Bu düşünce, bugün psikolojide bilişsel farkındalık dediğimiz şeyin temelidir. Stoacı için dış dünya bir tiyatro sahnesidir. O, rolünü en iyi şekilde oynar ama sonu belirlemez. Çünkü kontrol sadece kendindedir. Roma İmparatoru Marcus Aurelius, dünyanın en güçlü adamıydı. Orduları, serveti, şanı vardı. Ama her gece günlüğüne şunu yazardı: kendine hakim ol, çünkü dış dünyadaki güç, iç dünyandaki zaafları gizleyemez. Marcus'a göre insanın en büyük savaşı kendine karşı verdiği savaştı. Düşün, bizi gerçekten tüketen şey olaylar değil, zihnimizde kurduğumuz hikayelerdir. Başkalarının düşüncelerine, övgüsüne, eleştirisine bağımlı olduğun sürece özgür değilsin. Gerçek güç, sakin kalabilmek, öfkeye teslim olmamak ve kendini gözlemleyebilmektir. Bugün stoacı olmak bir felsefi akımdan çok daha fazlasıdır. Bu zihinsel bir zırhtır. Sosyal medyanın hızın, rekabetin içinde herkes bir şey olmak için çabalarken sen olmayı seçebilirsin. Stoacı, olumsuz olayları kişisel algılamaz. Çünkü bilir ki evren kimseye özel davranmaz. Eğer biri seni eleştirirse bu onun düşüncesidir. Eğer planların bozulursa bu hayatın akışıdır. Senin görevin tepki değil, bilinçle cevap vermektir. Epiktetos der ki, bir kaptanın denizi yönetmesi mümkün değildir ama rüzgarın yönüne göre yelken açabilir. İşte stoacılık budur. Rüzgarı suçlamadan yönünü ayarlayabilmektir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmemize kadar. Hoşça kalın.